Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizin çok beklediğiniz Megabonk'u nasıl yüklenir, kurulur bilgisayar onu göster arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Megabonk ama yani hiçbir zarar olmadan full şekilde yükleyeceksiniz. Arkadaşlar normalde bu oyun paralı ve Steam'de demosu var. Arkadaşlar demosu çok iyi değil yani. Az karakter var, az silah var, az harita var yani. Hep adı üstünde demo yani bildiğiniz üzere. Bugün arkadaşlar size bunu nasıl yükle onu göstereceğim. Ya yani inşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar ilk önce Google'a giriyorsunuz, tamam mı? Google'a girdikten sonra Megabonk indir yazıyorsun. Megabonk indir. Arkadaşlar sakın bunları tıklamayın. Çünkü ben bunları dedim. Arkadaşlar sonra geliyorsunuz yani. Arkadaşlar şu siteye o bak www oyun indir kulübe giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu site. Gözün profil foto falan da var. Arkadaşlar buradan aşağı kaydırıyorsun. Buraya basmayın. Arkadaşlar yani çok kolay bu. Yani mesela tüm bilgisayarda açar yani hiç kasmaz. Gördüğünüz gibi yani burada adam işte işlemci patates yazmış yani o kadar yani. <laughs> Bu kadar yani. Arkadaşlar burada ister torrent, ister translate veya Google Drive'e indirin. Bence Google Drive'e bu yükleyin daha iyi olur. Yüklemiştim ben. Bunu o yüzden göstereceğim arkadaşlar. Bunu yüklüyorsunuz. Basın buraya. İndir deyin. Arkadaşlar yine de indirin yani. Yani gerçekten hiçbir şey yok. Yani size diyeyim. Yani hiçbir virüs bulaşmaz yani, gönlünüz rahat olsun. Yani sonuçta bu oyunu ben de oynuyorum. Hatta biraz kasmışım zaten biliyorsunuz. Bu biraz yüklensin. Hemen yüklendi bir dakikada. 159 MB. Arkadaşlar bakın. Bakın buraya geliyorsunuz ama ben bunu sakın açmayın şimdi. Bakın hayır asla. Bakın bu şimdi açmayın ve bunu tümü ayıklaya basın. Tümünü ayıkla deyin. Basın değil mi? Ayıkla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Bakın gördüğünüz üzere. Nerede o? İndir. Bakın arkadaşlar sıkıştırdığımız klasörü silin. Ve arkadaşlar gerçekten yani bu kadar, yani bu kadar basit. Ya bu kadar çok kolay. Tamam arkadaşlar geldim. Evet yani bu kadar bir şey oldu. Kayıtta son oldu ya.
Biraz şey oldu o yüzden. Kusura bak arkadaşlar, yani bu kadar kolay yüklendi yani. Yani bu kadar. Tek yapmanız gereken bunu açıp şey bak ama yani ben de olduğu için yani şöyle de yapabilirsiniz. Hemen şöyle koyun. Buraya taşı deyin. Ve arkadaşlar bu kadar. Gördüğünüz gibi. Bu kadar yani. Buna açabilseniz zaten ben de olduğu için yani mesela bunu siliyorum ve arkadaşlar buna basıyorsunuz. Ama dosya klasörünü seçin, sıkıştı olan değil. Ve bu kadar uygulamaya basın. Ve bu kadar kolay yani. Gördüğünüz gibi. Burada bir sürü sizde karakter olmayacak. Yani mesela şununla şununla bakacaksınız. Böyle arkadaşlar yani. Arkadaşlar bu kadardı. Tamam. Şunu tamam arkadaşlar, biz o zaman bu videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar inşallah yardımcı olmuşumdur. O zaman tekrar hayırlı cumalar ve görüşürüz arkadaşlar. İyi oyunlar dilerim size. İnşallah güzel oynarsınız. Hadi görüşürüz. Bay bay.